Merhabalar. Ben uluslararası gazeteci Ajda Ender. Çalışıyorum. İşlerim var, çok yoğunum diyorsanız arkadaşlar bu videoyu izleyebilirsiniz. Size engin bilgilerimle danışmanlık vermeye çalışacağım. Bir nevi size YKS koçluğu yapacağım. Çok biliyormuş gibi herbokolog olarak arkadaşlar bugün buradayım, yani YKS çalışıyorum artık. Gerçekten bu arada dünyanın en herbokolog kişisi ben olabilirim. Elektrikte çalışıyordum, açığa geçtim. Sonra pazarda çalıştım. Editörüm, video içerik üreticisiyim. Ajda Ender'im.
Akdeniz Üniversitesi Turizm Otelcilik, Eskişehir Üniversitesi Kamu Yönetimi, Adalet öğrencisiyim şu an.
Sürekli hani bir iş, bir uğraş. Yani çok herbokoloğum ya. Nasıl diyeyim, gurur içindeyim. 2 aylık aradan sonra merhaba arkadaşlar tekrardan. Hayatımda aşırı derecede değişiklikler oldu. Bugün size onlardan bahsedeceğim. Artık ben bir YKS öğrencisi oldum. Nasıl oldu bilmiyorum ama oldum yani. Olmuşum. Vakit gelmiş artık. O yüzden çalışayım dedim yavaştan. Bu arada beni tanımayanlarınız falan olacaktır yani. Ben tüm dünya hükmediyorum ama tanımıyorsanız da artık yani tanıyın. Kendimi tanıtayım o yüzden. Ben Emre Erkaya soy ismim. TC kimlik numaram. Bu arada mesleğimi bıraktım, mesem değilim. Açık liseye geçtim. Şu anda evdeyim. Aşırı derecede sınavlara hazırlanıyorum.
Leyla da dershaneye gidiyor.
Leyla da çok istiyor.
Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Dershaneye falan gidiyorum. Bugün arkadaşlar size bir haftalık dershane tecrübemle işte dershaneye mi gidelim, özel ders mi alalım gibi soruları cevaplayacağım. Ardından bakarız yani gidişata göre kendi yine engin tecrübelerimden size bilgi aktarımı yapacağım inşallah. Hocam maşallah. Programımıza başlayalım o zaman. Arkadaşlar ben dediğim gibi işte bir haftadır dershaneye gidiyordum ama ondan sonra bırakmaya karar verdim. Haydi arkadaşlar hep birlikte neden dershaneyi bıraktığım hakkında birazcık hasbihal yapalım. Arkadaşlar bence yani direkt söyleyeceğim, dershane birazcık vakit kaybı gibi geliyor bana. Çünkü sabahleyin kalkıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz, yemek yiyorsunuz falan, bir şeyler yapıyorsunuz. İşte kişisel bakımınıza dikkat etmeniz falan gerekiyor. Yani normalde evde kapansanız, ders çalışsanız böyle Amazon ormanlarında falan yaşıyormuş gibi bir haliniz olur. 5 haftada bir falan banyo edersiniz. Arkadaşlar bir de şey var, dershanede hani bildiğiniz konuları falan da sıfırdan anlatıyorlar. O yüzden bence verimsiz oluyor. Çünkü hani ufak bir göz atıp tekrardan hatırlayabilecekken sana sanki hiç bilmiyormuşsun gibi sıfırdan falan anlatıyorlar. Bir de bizim dershanede şöyle bir şey vardı. Benim AYT'm mesela çok sıfıra yakın bir şey. Hele geometri falan yerlerde yani hiç geometri çalışmadım. Ama işte geometride orada mesela sıfırdan başlamıştık ilk bir. Ondan sonra sorulara geçtik. Sorularda da hoca işte bu soru kolay, bu soru kolay falan yapmaya başladı. O yüzden ben bayağı geride kaldım. Böyle şeylerim de oldu benim. O yüzden yani bildiğim şeyi zaten verimsiz geçirdim. Bilmediğim şeyi de anlayamadım. Hani öyle bir durum oldu. O yüzden hani bırakayım dedim. Özel derse geçeyim dedim.
Ama sana enerji veriyorum.
Sen bana bir bok vermiyorsun.
Bireysel çalışabilirim diyorsanız benim morale motivasyona ihtiyacım yok. Ben kendime yeterim falan. Dünya tek ben tekim falan gibi bir mottonuz varsa yani böyle köpekler gibi çalışabilecekseniz özel ders alarak çalışmanızı tavsiye ederim. Her şeyi söyledim arkadaşlar. Hedefimi söylemediğimi fark ettim. Eczacılık istiyorum bu arada. İşte bunun için de 40-50 bin yapmam lazım.
Yani birazcık benim için uçuk gibi bir şey. Çünkü benim hiç ders çalışma alışkanlığım falan yok. Hani çok aşırı iyi temellerim de yok hani derslerde. Ama bakacağız işte yani göreceğiz hep birlikte. Arkadaşlar bu arada ben bu sene kazanırsam Einstein ilan ederim kendime. Yolda görürseniz falan da artık.
O Einstein.
Merhaba Einstein, nasılsın Einstein, iyi misin Einstein, güle güle Einstein falan diyebilirsiniz. Yani o derece bir ümitsizlik ve ümit var içimde aslında. Bakalım yani göreceğiz. Göreceğiz. Bir yazı yapacak aslında ama.
Ben yapacaklar.
Burada ders çalışma süresinden de bahsetmek istiyorum biraz. Ben şimdi 5-6 saatte başladım ama ileride 8 ve 8 saatin üstüne çıkmak zaten zorundalık gibi bir şey. Tercih değil, ihtiyaç. Net hedeflerimden de bahsedeyim. Siz de yorumlarda falan yazabilirsiniz. Bence iyi olur birbirimizi motive etmek adına. Yaparsın, aslansın, kaplansın falan yazarım hepinize. Siz de bana deyin içinizden şu anda. Türkçeden bir 35 yapmak istiyorum. Sonra matematik geliyor. Matematikten 25 yapmak istiyorum. Sosyal falan var. Sosyal ve fenden 15 ve üzeri yapmak istiyorum. AYT'den de bir 55-60 diye düşünüyorum.
Yaparsın.
Hayallerim, toz pembe hayallerim var. Yani hep birlikte göreceğiz. Herkese başarılar dilerim arkadaşlar. Yeter artık. Zaten yarım saattir uğraşıyorum video çekmek için. Video çekmek çok zor. <laughs> Bir saattir falan video çekiyorum ama ancak 5 dakika falan zorlasam olmuştur yani. İşte hem YouTuber olmak için doğuyorsun hem de YouTuber'lığı bile yapamıyorsun. Öyle bir dünya benimki. Bir de arkadaşlar kısaca size faydalandığım kanallardan bahsetmek istiyorum. Kulağınızı dört açın yani. Çünkü neden herkes sınavı kazandıktan sonra kanal önerisi falan yapmaya başlar, koçluk yapmaya başlar. Ama ben öyle değilim. Biz burada kardeşiz yani. Hep birlikte kazanalım istiyorum. <laughs> Benim samimiyet. <laughs> Matematik olarak arkadaşlar. <laughs>
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu? Ne?
Ya Kemal Bey.
Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
Rehber matematik izliyorum.
Aa!
Biyolojiye geçecek olursak arkadaşlar, biyolojide de Sen Anlat Hocam diye bir kanal var yani. Aşırı seviyorum adamı ya. Yani TYT'yi onunla bitirdim, AYT'ye onunla başladım ve başka hiçbir kanal yani aramıyorum. Soru çözümü için sadece diğer kanalları izliyorum. Ama yani tek başına götürüyor yani, yetiyor bence. Aşırı iyi, aşırı aşırı verimli. Yani biyolojide ezber yapmam gerek kalmıyor arkadaşlar. Zaten o benim kafama sokuyor yani. Nasıl sokuyorsa bir şekilde öğreniyorum. Çok güzel, mükemmel bir kanal. Onun arkadaşlar 9. sınıfta biyoloji sınavı vardı. Ben de hiçbir şey bilmiyordum o zaman. Yani çok çaresiz bir anda tanışmıştım ve her şeyi öğrendim yani. Siz de sıfırsanız falan hiç gözünüz korkmasın, direkt atlayın. Fizik için arkadaşlar Altuğ Güneş zaten. Yani başka bir kanala bakmaya gerek var aslında. Tüm kanallara bakabilirsiniz. Fizik zaten ben hiç anlamıyorum. O yüzden çok yorumlar yapmayayım. <laughs> Başka ders var mı ya? Başka hangi ders vardı? Benim derslerle alaka. Ha, matematik. Ay, matematik söyledim. <laughs> Ha, kimya var. Kimya. Kimya. Evet, kimya diye bir şey var. Kimya kanalıma bakıyorum şu anda. Aklıma gelmedi az önce. Nerede? Arkadaşlar şöyle bir tabletim var. Yani böyle soru falan çözüyorum. Ya da YouTube'da videoları durdurup falan çözebiliyorsunuz. Böyle kalem falan var. Çok yani işime yarıyor. Siz de isterseniz yani tablet alma fikri falan aklınızda varsa size reklamını yapabilirim. Sponsorsuz. Ya da bana sponsor olun.
Nerede kanal? Bakayım. Heh. Sinan İhtiyaroğlu diye bir kanal arkadaşlar. Yani çok güzel anlatıyor. Aşırı detaylı anlatıyor ve
Mesela bu. Bunu çok severim. Yani böyle çok severim.
hiç vakit kaybı falan da olmuyor. Başka ders. Geometri. Geometride daha hiç çalışmaya başlamadım. O yüzden hangi kanaldan başlayacağımı da bilmiyorum. Ama güncellerim. Yani yorumlarda falan yazacağım. Hatta siz bana önerebilirsiniz. Çok iyi olur arkadaşlar. Çünkü gerçekten geometride sıfırım. Hiçbir şey bilmiyorum. Avanak avanak bakıyordum zaten dershanede de. Psikolojim bozuldu yine ya. Arkadaşlar çok zor. Neyse. Halledecek yani. Biz yapacak. Başka çare yok arkadaşlar. Biz okuyacak. O okulu okuyacağım.
O okulu okuyacağım. Hayvan gibi çalışacağım. Sen okuyacaksın. Kendine gel. Silkelen. Sen ne olmayı bekliyorsun?
Videom bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda fikir belirtmeyi unutmayın. Beğenin, abone olun, paylaşın, edin. Bir şey yapın yani. Tüm tuşlara basın arkadaşlar.
Do you recall not long ago when you walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm.